Konuşan Beşiktaş programında Beşiktaş'ımızı teknik direktörümüz Samet Aybaba ile konuşmaya devam ediyoruz. Beşiktaş TV stüdyolarında, İnönü Stadyumu'nun içinde ve çok güzel isimli Kartal kardeşimizden alalım. Buyurun.
Hocam az önce Erdal da bahsetti. Ben şuna katılıyorum. Hocalar kesinlikle gittiği yere ekibini de götürmeli. Yani bu isimler önemli değil. O gelir bu gelir Beşiktaşlı fark etmez. Ama şöyle bir kanı var ve kendi düşüncem özellikle. Kondisyonerler Türkiye'de bu alanda ihtisas. Yani bilmiyorum, Futbol Federasyonu'nun açtığı böyle bir kurs yok. Yurt dışından ağırlıklı kondisyonerler geliyor büyük takımlara. Acaba bunun bir sıkıntısını yaşıyor musunuz? Yani yabancı bir kondisyoner, özellikle sezon başında Roland Koch vardı. Belki kendisi çalışmak istemedi. Sizin de çalışmak istememeniz gayet doğal ama benim şahsi fikrim yani bir Koch'la bu sezon devam ya da başka bir isim de olabilirdi. Devam edebilir miydiniz? Yani yüklemelerin daha bilinçli anlamında ben kesinlikle şu anki yardımcı bu işe bakan arkadaşları tenzih ediyorum. Yani kesinlikle eleştirmiyorum. Belki hep herkesin hatası var. Olabilir. Ama yani böyle yabancı daha çok işin uzmanlaşmış bir isim getirebilir miydiniz? Bir, ikincisi, ikinci sorum. Siz de yıllarca başarılı bir savunmacıydınız. Savunmada bir uyum sağlanamadı. Yani bir ahenk yok. Yani devamlı taşlar yerinde oynuyor. Çok gol yemenin sebepleri arasında bu olabilir mi? Bir transfer var. Escude denen oyuncu transfer. Kenarda oturuyor. Yani yabancı bir oyuncunun ben kenarda fuzuli oturmasına anlam veremiyorum. Çok yararlanmadınız gibi geliyor bana. Bir Fenerbahçe maçında oynadı. Sol bekte oynadı. Gerçekten kötüydü. Ama ondan sonra Escude kayboldu. Bundan sonra görebileceğiz mi Escude'yi? Yani o şablonda yer alacak mı? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yabancı kondisyoner. Arkadaşlar şu ana kadar biz Türkiye'nin en çok koşan takımıyız. En çok mücadele eden, en çok koşan, en çabuk hücum eden. Bu özellikler için iyi kondisyon lazım biliyorsunuz. Önemli bir dayanıklılık lazım. Çabukluk, çeviklik, denge.
Sakatlık için sordu herhalde Kartal, değil mi?
Sakatlık tamam. Sakatlıkla ilgili sıkıntılarımız var ama tabii şimdi Ben bir kere yerli kondisyonerlere inananlardanım.
Yükleme anlamında.
Bu arkadaşlarımızın hepsi de yüksek okul mezunu. Hepsi bir tane iki tane dil biliyorlar. Kendi alanlarında hemen hemen uzman olmuşlar. Gidiyorlar yurt dışında izliyorlar. Kaldı ki Eren biliyorsunuz bize devam etti. Ersin uzun yıllardır bu işin eğitimini almış. Bu işle ilgili çeşitli, özellikle Selçuk diye bir arkadaşımız var. İnanılmaz yani, inanılmaz. Hiperaktif. 10 saniyede size dünyadaki takımların nasıl çalıştığını, hangi anlamda bugün nerede ne maçı olduğunu, hangi oyuncunun nasıl bir şeyle eksiği olduğunu, bütün bilgileri size anında getiriyor. Yani böyle bir ekip var. Biz bunları fazla abartmayalım arkadaşlar. Ben de yabancı antrenörlerle çalıştım. Futbolcuydum. Yabancı antrenörlerle çalıştık. 15 tanesiyle falan çalıştık. Yabancı kondisyonerlerle de çalıştık. İyi olanları da var, kötü olanları da var. Bizim ülkemizde de tabii insanlar yaptığı işi nasıl yorumlarsınız, ne kadar iyi yapıyor, ne kadar kötü yapıyor da yorumlarsınız. Bu işi çok iyi yapan yerli arkadaşlarımız var. Bu kadar bizim ülkemizde akademiler var, spor akademileri. Biz buradan yetişen arkadaşları ne yapacağız arkadaşlar? Allah'ını severseniz yani biraz da şöyle bir bakalım. Bunların içinden yetenekli olanları bu kulüplerimize güvenelim arkadaşlar. Niye güvenmeyelim kendi insanımıza? Ben bu arkadaşlardan çok memnunum. Bakın bana getiriyorlar her maçtan sonra. Mesela İstanbul Büyükşehir Belediye maçı. Ben de kenardan ya bugün takım niye böyle iştahsız koşmuyor falan dedim. Getirdiler önüme raporu. O hafta ligin en çok koşan takımı bizmişiz gene. Bize bütün bunların şeylerini çıkarıyorlar. Neyi eksik, neyi fazla. Bunlardan çok memnunum arkadaşlar. Fazla abartmayalım böyle yabancı. Ha, iyisini getirelim. Bu arkadaşların üstüne getirip bir şeyler verip geliştirme anlamında ne yapabiliriz kovalayalım. Mesela bizim ülkemizde bu hiç yok arkadaşlar. Bir tane antrenör arkadaş başarılı oluyor. Ya bir üst şeye takıma getirelim. Niye yapmıyoruz? Biz bunu söylediğimizde işte o şöyle bu böyle. Bunları kaldırmamız lazım. Bunları eğitmemiz lazım arkadaşlar. Zaman zaman bunlara verelim parayı. Ben hep arkadaşlarıma söylüyorum. Bakın sezon sonunda belki göndereceğim. Kim şu anda Avrupa'da en çok koşan takım? Atletico Madrid. Benim kondisyonerim gidecek 15-20 gün Atletico Madrid'i izleyecek arkadaşlar. Değil mi? Bakacak. Ya ne yapıyorlar? Bütün bunlar artı olacak. Yani biz insanımızı ya bizden yer kondisyoner olmaz. İspanya'dan alalım. Amerika'dan, milli takımı Amerika'dan kondisyoner geliyor.
Hocam bu yabancı kondisyoner yüzünden zaten Afrika'daki şampiyona turnuvaya katılamadık milli takım olarak. Yani size katılıyorum burada. Çünkü geçmişteki başarılar mesela 2002 Dünya Kupası'nda Şenol Hoca'nın yanında gerçekten yerli kondisyonerler vardı, yerli hocalar vardı. Dünya üçüncüsü olduğumuz yıl. Ve son turnuvada da özellikle maalesef Amerika'dan gelen, milli takımımıza gelen kondisyonerler ya da jimnastik hocası diyeyim ne diyeyim. Yani Maalesef turnuvaya gitmememize neden oldu.
Arkadaşlar çok yetenekli kondisyoner arkadaşlarımız var. Sahip çıkalım. Altyapıda çalışan çok yetenekli antrenör arkadaşlarımız var. Kartal anlamıştır belki.
Anladım. <laughs>
Bunları değerlendirmek lazım hep arkadaşlar.
Hocam ben bunu söylerken yani bilimsel anlamında bir destek alınacak. Kesinlikle arkadaşlar gitsin ya da yabancı gelsin ya değil. Bilimsel anlamında bir destek alınıyor mu? Çünkü resmi olarak bilmiyorum yanılıyor muyum?
Tabii tabii.
Türkiye'de kondisyonerlik diploması verilmiyor. O anlamda ben sordum. Yani resmi, bilimsel olarak alınıyor mu?
Bunlar okuldan mezun. Evet, hepsi okullardan mezun arkadaşlar.
Yoksa ben yani kesinlikle o gitsin bugün.
Hepsinin şeyleri var.
İkinci sorum hocam.
Kurslara da gidiyorlar. Şeylere de katılıyorlar. Seminerlere katılıyorlar. Hep kendilerini geliştiriyorlar.
İkinci sorum hocam savunmayla ilgili.
Savunmayla ilgili Escude.
Escude'yle siz
Arkadaşlar bakın, sezon başı transferleri hepiniz biliyorsunuz. Sivok'la anlaşamadık. Ersan sakat. Bir tek İbrahim Toraman var. O ara stoper arıyoruz. İmkanlarımız kısıtlı, bütçemiz kısıtlı. Araştırdık, Sevilla'da 6 senedir oynayan Escude. Çok enteresan bir şey söyleyeyim size. Escude'yi bize şu devre arası Real Betis istedi. Veremedik. Kendisi de istemedi. Ben burada çok mutluyum dedi. Bize resmi teklif geldi. Yani sonuçta oynamadığı için bir insan mutlu olamaz bence. Yani oynamıyorsa onu rahatsız eder biraz.
Siz istediniz değil mi Escude'yi? Siz istediniz.
Hayır, şimdi şöyle bir şey var. Mesela şimdi de bizim önümüze bu Real Betis konusu geldiğinde İbrahim Toraman'ın bir sakatlığı var. Ersan Sivok, yani böyle bir büyük takımın aynı mevkide 2-3 tane oyuncusu olması lazım arkadaşlar. Bizim 4 tane, şu anda 4 tane stoperimiz var zaten. Bir tanesi cezalı, bir tanesi sakat olduğunda 2 tane oyuncuyla oynamak zorundayız. Üçüncü oyuncumuz yok. O zaman ne yapıyoruz işte? Takım içinden işte Necip kim iyi en stoper oynar? Bana en iyi Necip oynar. Mesela Necip'i stoper oynatsak vay bu Necip stoper. Ya başkası yok yani. Sonunda Necip oynayacak. Veya Emre'yi alacağız. Sol bek Emre de stoper oynuyor. Bakıyoruz idmanlarda falan. O da oynar mesela. Biz hep bunları da 5. 6. alternatifleri de böyle içinde üretmeye çalışıyoruz. Onun için biz vermedik. Bizim takımımızdaki transfer ettiğimiz bütün oyunculara talip var arkadaşlar. Hepsini istediler. Ha bu neyle bağlantılı? Takımın yükselişiyle bağlantılı tabii. Herkes izliyor. Avrupa'da biz izlemiyor musunuz? Hollanda Ligi'nde şu oldu, Almanya Ligi'nde bu oldu, Fransa Ligi'nde bu oldu. Brezilya'da başladı, Paulista başladı, şu oldu. Arjantin'de bu var. Türkiye'de bakıyorlar, bu takım iyi oynamaya başladı. Ya kim var? İşte ondan sonra içindeki insanların değeri yükseliyor. Ya malzemecisi şu Süreyya. Süreyya Briantini Süreyya ben çıkıyor dışarıya. Mesela ne oluyor? Şeyi artıyor. Teknik direktörün artıyor. Yöneticinin itibarı artıyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Sizin itibarınız artıyor. Beşiktaş'ı takip ediyorsunuz. Kendinizi daha keyifli, daha mutlu hissediyorsunuz. Öyle değil mi? Diyorlar ki ya bak işte Beşiktaş muhabiri diyorlar mesela orada gördüklerinden. Bir şeyler yükseliyor arkadaşlar. Doğaldır. İşin içinde bu var.
Bizim mesela kaleciyle ilgili biliyorsunuz. Ve soracağınız sorudur bu her zaman. Bana da her zaman soruyorlar. McGregor'ı West Ham takımı istedi. 2,5 milyon euro peşin para verdi bize. Ama biz şöyle bir şey var. Şimdi biz yeni bir yerli oyuncu daha alıp bunu planladık aslında ama olmadı. Olmayınca bazı şeyler biliyorsunuz. Yani olmuyor arkadaşlar. Biz planlıyoruz, olmuyor. Ama biz hep kafamızda var. Yerli kalecilerden kurulu bir takım oluşturalım. Var. Bu bizim içimizde.
Ya,
Efendim? Var. Çok iyi bir kalecimiz var. 94 doğumlu olacak.
Erdal Bey, hiçbir şekilde ses yayına gitmiyor. Burada biz sizi duyuyoruz da yayına gitmiyor. Seyircilerimiz duyamıyor. Hocamız duyuyor da biz duyamıyoruz.
Hocam Cihan Haber Ajansı Barbaros.
Buyurun Barbaros Bey.
Yine yurt dışı kampıyla alakalı bir şey soracağım. Serdar sanırım biraz önce sormuştu. Orada yemekte siz 6 oyuncuyla, yani 6 yabancıyla sınırlı tutacağınızı söylemiştiniz.
Hı hı.
Yani tam verim alabilmek için. Bugün bakıyoruz 9 kişi, 9 yabancı var.
Evet.
Bunlardan biraz önce McGregor ve Escude'ye teklif geldi. Biz vermedik dediniz. Aslında biz de takip ettiğimiz kadarıyla en zayıf halka olarak onları görüyorduk. Şimdi o zaman Dentinho ve Niang'la yollar devam etmeyecek mi? Yani kesişme olmayacak mı?
Onlar kiralık arkadaşlar zaten.
Kiralık ama performans artarsa yönetimin devam kararı alma gibi bir tabii sizin raporunuz doğrultusunda devam edebiliriz demişti.
Evet.
Siz bu sayıyı indirmek için sezon sonu hangi isimlerle yolları ayırmayı düşünüyorsunuz?
Yani şimdi tabii isimlerle ilgili birebir yorum yapmayalım ama o sezon başı söylediğim rakama indireceğiz biz yani.
Yine de beklemek mi lazım? Yine Escude muhtemelen gidecek değil mi hocam?
Yani biz onu belli bir şeye indireceğiz yani. Şu anda mevcut oyuncularımız hepsinden çok memnunuz. Hepsinin katkısı oluyor. Kötü de oluyor, iyi de oluyor ama sonuçta biz bir takımız yani.
Hocam bu soruyla bağlantılı izleyicilerimizden, taraftarlarımızdan çok soru geliyor.
Anladım hocam, sağ olun.
Bu yabancı oyuncu kısıtlamasına gidildiği takdirde yabancı oyuncu hakkını kaleciden yana kullanacak mısınız yoksa
Hiç düşünmediğimiz bir şey bu. Yani yabancı oyuncudan yana yabancı hakkını kullanmak aslında bizim hiç düşünmediğimiz bir şey. Ama bunun için de yerli iyi kaleci bulmak lazım biliyorsunuz. Yani bir tane değil bu arkadaşlar biliyorsunuz. İki tane, üç tane, üç tane.
Türkiye'de gözlemliyor musunuz hiç yerli kaleci?
Mesela biz altyapıda bizim 4 tane kaleci adayımız var şimdi. Bir tanesi, ismini söylememde sakınca yok, Emre, 94 doğumlu. Ben çok ümit ediyorum.
Bugün doğum günü olan.
İnanılmaz içimde böyle bir heyecan oluşuyor. 2 sene sonra belki Beşiktaş'ın birinci kalecisi olabilir yani. Eğer böyle çalışmaya devam ederse bu Beşiktaş'ın da 10 senesinde kalecisi olur. Onun altından gelen oyuncular var, kaleciler var. 2 tane, 3 tane. Hepsi inanılmaz bir çizgide başarılı bir şekilde gidiyor. Bunların hepsi de 94, 95, 93 doğumlu.
Peki Scouting ekibinin Türkiye içinde fazla pek kalecimiz yok galiba. Yani tıkanıp kalıyoruz. Hani kaleci kaleci diyoruz ama yerli kaleci de yok galiba değil mi? Türkiye liglerinde oynayan.
Var, izlediğimiz kaleciler var.
Var.
Var tabii ki var.
Hocam bu arada elinizde de Cenk var. O da milli takım kalecisi.
Tabii Cenk yani. 2 tane olması lazım dediğim bir tanesi var bizde diye ben hep 2 ile 3 ile başlıyorum yani. Bir tanesi var, bir tane daha, iki tane daha. En azından 3 kaleci olması gerektiği için Mesela bir tane Cenk gibi bir kaleci daha almamız lazım. İki tane iyi kalecimiz. Bir tane de arkasında Emre gibi bir genç geliştirecek bir kaleci. Yani böyle planlıyoruz aslında. Ama her şey istediğiniz gibi olmuyor arkadaşlar. Bu futbol böyle enteresan bir şey.
Hocam,
Bazen böyle bir sonuç çıkıyor.
Övünç Özlem, buyurun.
Övünç Özlem tekrar Doğan Haber Ajansı. Beşiktaş tarihini de çok yakından bilen bir insansınız. Şöyle bir durum var. Beşiktaş'ın şampiyon olma eşikleri var. Gordon Mill'den sonra Christoph Daum 94-95, Lucescu 2002-2003 8 yıl. Lucescu'dan Mustafa Denizli'ye 2008-2009 6 yıl. O şampiyonluk geçti, aradan 4 yıl gibi süre geçti. Yine Beşiktaş'ın bir şampiyon olması için bir 6-7 yıllık bir kota gerekiyor mu? Yani takım bir yere kadar geliyor. 6 yıl, 8 yıl bir kotayı dolduruyor. O kotayı şampiyon olarak tamamlayıp devamını getiremeyip yine bir 8 yıl beklemek zorunda kalıyor. Son 20 yılda bu böyle. Hani geçmiş yıllarda Gordon Mills ve o seriyi bir tarafa koyarsak böyle bir tablo var. Bu tablo devam mı eder yoksa bu eşik ne kadar daha sürer?
Biz bunu bozmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Biz bu eşik bu kadar arası uzun olsun istemiyoruz. Bir. İkincisi istikrarlı bir şekilde devam etsin istiyoruz. Yani Beşiktaş takımı böyle bir yapılanmayla 2 sene, 3 sene üst üste şampiyon olmalı. 4 sene şampiyon olmalı. Böyle bir kadro oluşturma gayreti içindeyiz zaten. Yani biz altyapıdan gelen oyuncular, Türk oyuncu sayısını arttırarak, dışarıda daha kaliteli yabancı oyuncularla iyi bir ekip oluşturarak uzun vadeli istikrarlı bir başarı istiyoruz zaten. Yani bir sene şampiyon olduk, o tamam bu iş bitti, hadi şey böyle değil. O yaşanılan biliyorsunuz Beşiktaş'taki dönemin başında ben vardım. Yani bir sene oynadım ben Gordon'la. Öyle bir takım ortaya çıktı ki yani hocamızın fazla bir şey yapmasına bile gerek kalmadı. O prensiplerini, disiplinini, duruşunu sergiledi. Takım da inanılmaz yetenekliydi ve başarı uzun süreli oldu. Biz de böyle bir şey planlıyoruz arkadaşlar. Yani alacağımız oyuncularla ilgili mesela kısa vadede hep bir şey yapıyoruz. Mesela bir tane santrforumuz var ya işte bir şey olursa ne olur diye bir oyuncu alıyoruz. Aslında böyle oyuncu almayacağız biz arkadaşlar. Yani bundan sonraki planlamamızda böyle oyuncu yok. Öncesinde var. İki tane iyi oyuncu var. Arkasında iki tane genç oyuncu var. Hep böyle düşünüyoruz yani. İki tane iyi kaleci var. Bir tane çok iyi genç kaleci var. Ha, genç kaleci onların önüne geçsin. Keşke geçse. Onu da bekliyoruz yani önüne geçsin diye.
Ben sizden evvel bir soru sormak istiyorum.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Sevgili hocam, izlediğimizde soyunma odasına baktığımızda kaptanımız İbrahim Toraman'ın geçmiş yıllardan daha farklı bir kaptanlık sergilediğini görüyoruz. Sizin katkınız var mı bunda? Yani konuşuyor musunuz kaptanlık konusunda?
Tabii ki var yani. Kaptan benim oradaki temsilcim. Ben her şeyi onunla yapıyorum. Yani takımın birlikte hareket etmesini, gördüğüm ufak tefek yapılmaması gereken şeyleri nasıl yorumlaması gerektiğini. İbrahim inanılmaz karakterli, kişilikli bir çocuk. Hırslı.
Yani her şey.
Ya öbür futbolcular da çok saygı duyuyor çünkü kendisine, gözlemliyoruz.
Eğer kaptana siz saygı duyulması gereken şeyleri, oyuncuların kaptana nasıl saygı duyulacağını oyunculara hissettirirseniz oyuncu saygı duyar. Ama siz bugün birini kaptan, yarın birini kaptan, öbürsü gün öbürünü kaptan, ya sen de gel bu maçta da sen çık kaptan derseniz o takımda hiçbir şeyin birlikteliğini sağlayamazsınız. Bizim en önemli şimdi oradaki şeyimiz kaptan İbrahim Toraman'dır. İkinci de Necip'tir biliyorsunuz.
Sizce yabancı oyuncudan kaptan olur mu?
Yani çok eğer
Yani uzun seneler oynamamışsa.
yani katkısı varsa takıma, onun bunu taşıyabilecek kapasitesi, kalitesi varsa, ama ben mesela bu anlamda yerli oyuncudan yanayım. Yani yerli oyuncunun kaptanlığının daha yararlı olabileceğini düşünüyorum. Özellikle de şimdi artık yabancı sayısı düştükçe orada biliyorsunuz bir şeyleri koruma şeyi de düşecek yani.
Buyurun. Ersoy.
Ersoy Özlem Açık Mert Korkusuz. Hocam kaptan demişken bu arada kaptanın sözleşmesi de sezon sonunda bitiyor, henüz yenilenmedi. O konuda siz konuştunuz mu İbrahim Toraman'la?
Hı hı.
Bir de biraz önce yerli kalecilerden bahsettiniz.
Tabii.
Sinan Bolat var, milli takımın da kalecisi. Temaslı olduğunu sezon başından beri biliyorduk. Bir gelişme var mı? Çünkü sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Bir de hocam bugün başkanın bir açıklaması vardı bu sakatlıklarla ilgili. Oyuncular kendi yaşamlarına dikkat etmek zorundalar dedi. Aynısını Ahmet Nur Çebi, ikinci başkan Ahmet Nur Çebi, Niang'ın imza töreninde söylemişti hafta içi. Bir de geçen haftalarda siz Oğuzhan'la ilgili bir şey söylemiştiniz. Gezdiği kişilere dikkat edecek diye. Bunun üçünü bir araya getirdiğimiz zaman sanki Beşiktaş'taki oyuncuların özel yaşamlarına dikkat etmediği gibi bir gerçek çıkıyor ortaya.
Tamam, bununla ilgili bizim bir duyumlarımız var. Biz de onlara mesaj veriyoruz arkadaşlar. %100'e de veriyoruz. Yani yanlış anlamayın. Biz mesela televizyonların karşısına geçip işte şu şöyle yapıyor, bu böyle yapıyor ama oyuncuyla konuşmuyoruz. Böyle bir şey yok. Önce onunla konuşuyoruz. Şu yaptığın doğru değil. Şöyle yapman lazım, böyle yaşaman lazım. Daha henüz hiçbir şey değilsin. Önünde inanılmaz bir zaman var. Belki de bir kahraman olabilecek bir şeyi yakalama şansın var. Buna göre çalışman lazım. Arkadaşlar biz Beşiktaş takımında oynarken çok eskide diyeceksiniz ama antrenman bittiğinde eve gider yatardık 2 saat. Yatardık yani. Bu böyle bir şeydi. Ondan sonra çıkardık, oturduk, arkadaşlarla gezerdik, bir yere giderdik veya bir şey yapardık. Şimdi oyuncularımızın tabii bu kadar öyle büyük bir organizasyon ki çocuklar da ne yapacağını şaşırıyorlar. O bir yerden çekiyor, başkası bir yerden çekiyor. Şimdi oyuncu dirayetli. İşte burada en büyük görev takım kaptanına düşüyor. Onları takip edecek arkadaşlar. Ben anlamam. Takım kaptanı takip edecek. Kendi özel yaşantısıyla ilgili bir şeyleri önce doğru yapacak. Ha biz diyoruz ki arkadaşlar izin gününüz var. Öyle değil mi? Şu gün izin gününüz. Gidin, iyi yerlere gidin. Ben hep çocuklara söylüyorum. Bir yere gitmek istiyorsanız bana söyleyin, yere ayıttırayım. Gidin, keyif yapın. Oturun, yemeğinizi yiyin. Doğru insanlarla oturun, konuşun. Kendinizi geliştirecek şeyler konuşun. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu genç insanlar bunlar. Biz bunları yönlendirmemiz lazım. Toplum olarak hani yetişmiyor arkadaşlar işte. Elimize gelen bir tanesini de mesela çok kolay harcamayalım.
Batuhan bunlardan biri miydi hocam?
Ya sonuçta Batuhan'la ilgili biliyorsunuz Çok mücadele ettik. Kendisiyle de çok konuştuk. Batuhan çok iyi bir çocuk. Onun kişiliğiyle ilgili, insanlığıyla ilgili en ufak bir şikayetim yok. Ama kendisine böyle davrandığı için çok kızıyorum ona. Yazık ediyor kendisine. Kendi kendisine yazık ediyor. Kendisine kötü davranıyor göz göre göre.
Hayal kırıklığı mı yaşadınız Batuhan'da hocam?
Ya sonuçta tabii ki yani biz Batuhan hep gelsin. İşte Almeida var. İşte bir şey olduğunda Batuhan, abi Trabzon maçı Batuhan'ı oynatmak için Almeida'yı sol kenara oynattım. O çok sola kaçıyor diye. Herkes çok böyle şey mi olur dedi. Olur ya, futbolda herkes solda da oynuyor, sağda da. Görüyorsunuz 3 forvet çıkıyor bazı takımlar. 3 santrforla oynuyor. Biri sağda, biri solda, biri orada. Olmaz mı yani? Ya dünya futbolunda o kadar çok örneği var ki bunun. Türkiye'de de var şimdi görüyorsunuz yeni takımlar çok transfer yapınca mecbur santrforları bölüştürmek zorunda kalıyor. Birini sağa atıyor, birini sola atıyor, bir ortada oynuyor. Geliyor, gidiyor, çıkıyor. Ben bunun için planlamıştım. Eğer Almeida'ya bir şey olursa diye Batuhan. Çok da beklentim vardı. Çok da konuştum. Ama hiçbir saygısızlığını görmedim. Yani farklı şekillerde yansıdı biliyorsunuz. Yansımış daha doğrusu medyaya. Batuhan'la benim aramda en ufak bir sorun, bir karşılıklı bir mimik bile, jest bile geçmedi arkadaşlar. Çünkü ben onu hep kişilik olarak sevdim. Yapma Batuhan. Kendine zarar veriyorsun. Türk futboluna zarar veriyorsun. Toparlan oğlum dedim. Her zaman arkandayız. Gel dedim, ne istiyorsan yapayım. O başka farklı şeyleri düşündü. Ama hala onun önünde şanslar çıkabilir. Ben hala onun bu işi toparlayacağını düşünüyorum, inanıyorum yani. Üzülüyorum da, aynı zamanda da üzülüyorum.
Bitti mi Ersoy?
Hocam bir de Sinan Bolat demiştim ama.
Onunla ilgili biz sezon başından beri çalışıyoruz zaten. Doğru, istihbaratı doğru almışsın. Çalışmalarımız da devam etti ama bir türlü şeyi sağlayamadık bu devre arası arkadaşlar. Sağlasaydık belki bir operasyon yapacaktık.
Mehmet Tufan buyurun.
Yeniden merhaba, Mehmet Tufan Zaman. Hafta başında Avrupa Polis Teşkilatı'nın Europol'ün şike ile ilgili dünya kamuoyunun bilgilendirmesi vardı ki haftaya damgasını vuran gelişme oydu. 3 Temmuz 2011'de başlayan Türkiye'deki futbolda şike iddialarına yönelik soruşturma kapsamında da birçok takım bu söylemlerin kamuoyunda sık sık gündeme gelmesinden olumsuz yönde etkilendi ki taraftar tribünden uzaklaştı. Yeniden şike vesaire söylentilerinin, iddialarının hatırlatılması sizi ve futbolcularınızı etkiler mi? Ki dün biz gazetemizdeki haberde Beşiktaş'ın eski futbolcularından Ümit Bozkurt'tan, şu an Eskişehirspor Yardımcı Hocası görüş aldığımızda futbolun bahisten kurtarılması gerekiyor. Tek çözüm bu şeklinde bir açıklaması oldu. Sizin görüşünüz nedir?
Vallahi tabii bunlar tamamen farklı şeyler, konular. Ama bahis sonucunda bir para var. Para da insanları ahlaksızlığa itiyor arkadaşlar yani. Her alanda bu. Yalnız futbolda demeyelim yani. Her anlamda bu var. Bunları her anlamda kurtulmak lazım. Yani ben her anlamda kurtarılmasından yanayım. Ama Beşiktaş gibi büyük bir takımın böyle bahis falan böyle bir şeylerle yani Aklımın ucundan bile geçmiyor benim böyle bir şey. Belki de bu soruşturma milat olmuştur. Bunu kafasında planlayan, düşünen varsa bile artık bundan sonra herhalde yapmakta biraz zorlanacaktır. Düşünmekte bile zorlanacaktır diye düşünüyorum yani.
Ben Serdar Sarıdağ'a uzatalım. Hocam bu arada hemşehrileriniz size herhalde çok sahip çıkıyorlar. Osmaniye'den sürekli selam, saygı ve destek mesajları gönderiyorlar.
Osman, evet.
Onları da okuyayım hepsini toplu halde.
Evet, teşekkür ederiz. Biz destek değil, biz burada sohbet ediyoruz. Biz Beşiktaş'ın sorunlarını konuşuyoruz. Türk futbolunun sorunlarını konuşuyoruz doğal olarak. Bizim kendi teknik adamların sorunlarını da konuştuk. Yani bizim öyle bir sıkıntımız yok.
Hocam bir şey daha söyleyeyim.
Sağ olsunlar.
Dün bir de bir cübbe giymiştiniz, bu Kırgızistan cübbesi. Siz de o taraftansınız herhalde, değil mi?
Yani Orta Asya'dan gelmiş çoğumuz. <laughs> Yakıştı bana gözlük. Küçük çocukların gözleri aynı benim gibiydi vallahi. Göz kardeşliğimiz ortaya çıktı hemen.
Peki. Buyurun Serdar Bey.
Serdar Sarıdağ, Milliyet. Hocam Twitter'dan tabii takip ediyoruz. Acaba programa nasıl tepkiler var diye. Yalçın Karadeniz sizin hakkınızda ilginç bir açıklama yapmış. Demin Batuhan'la ilgili konuştuğunuz için soruyorum bunu hocam. Yalçın Karadeniz aynen bana kalsa Batuhan Karadeniz'e verilen parayı Samet Aybaba'dan keserim demiş. Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Hiç fark etmez.
Yalçın Karadeniz'in Twitter hesabı mı varmış?
Ne gerekiyorsa yaparız ya.
Hayır, demeç vermişti bir yayıncı kurulu, ismini vermek istemedim burada.
Eğer oyuncuya verilip de verim olarak dönmeyen parayı teknik adamdan kesmeye kalksak Türkiye'de çok enteresan şeyler olur yani. Çok insana bakmak zorunda kalırız ya.
Hocam dur. Beşiktaş bu sene tarihinde olmayan bir acı bir gerçekle karşılaştı. Mazisinde belki bu şekilde yok, zaten yok biliyoruz. Avrupa kupalarına katılamadı. Bu size denk geldi. İçiniz acıyor mu? Yani Avrupa'da da sizin başınız, yani Avrupa'da da sahaya çıkan bir takımın teknik direktörü olabilirdiniz bu sezon. Önümüzdeki seneye inşallah kısmet olur ama neler diyeceksiniz bu konuda? Bu şekilde Avrupa'ya gidememek sizi içinizi acıttı mı?
Ben şu anda Beşiktaş'ın teknik direktörü olmasam bile bu benim içimi acıtıyor arkadaşlar. Beşiktaş gibi büyük bir takımın böyle bir organizasyonun dışında kalması olacak bir şey değil yani. Bu belki Beşiktaş'ın tarihindeki en büyük cezadır. Ben değil, bütün Beşiktaşlıların için doğal olarak acıması lazım bundan. Ve bütün bunlar bir daha tekrarlanmasın, gerçekleşmesin diye de herkesin kulübüne sahip çıkması lazım. Yani bir şeyler yaşandıktan sonra sahip çıkmak doğru değil arkadaşlar. Bir insanı değerlendirmek istiyorsanız en güçlü olduğu zamandaki konuşmalarına, tavırlarına bakacaksınız. Yani iş geçtikten sonra şöyleydi de, böyleydi de, bu böyleydi de, hayır. Konuşacağınız zaman bunu konuşulacak en uygun zamandır. En güçlü olduğu zaman çıkıp konuşacaksınız. Eğer bunları konuşamıyorsanız sonradan işte şöyle oldu, böyle oldu anlatmak insana hiçbir şey katmaz, camialara da katmaz ve görüyorsunuz ortada. Yani Beşiktaş gibi bir takımın UEFA Kupası'ndan men edilmesi ya inanılır bir şey değil yani. İnşallah böyle bu konularla hiçbir Türk kulübü de bir daha muhatap olmaz.
Bu turu tamamlayalım. Siz ondan sonra son tura geçmeden evvel birkaç taraftar sorusu okumak istiyorum.
Tamam, ben
Buyurun Barbaros Bey.
ek olarak hocam Barbaros Bruce Cihan Haber Ajansı, siz sezon başı kampında da söylediğiniz gibi İnönü Stadı'nı yıktırmayalım. Bu sene taraftarımızla hem kastan gelecek kararı da bekleyelim demiştiniz ki geldi, olumsuz oldu. Ligde bari tam teşekküllü sonuca gidelim demiştiniz. Şimdi ben bakıyorum hocam, ligde içeride oynadığınız maçların çoğunu değil, hatta hemen hemen hepsini, bir Mersin'le Galatasaray yanılmıyorsam hafta sonu oynadınız. Hepsini pazartesi ve cuma oynadınız. Taraftarın desteğinizi arkanıza alamadınız. Bununla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Sadece olay TFF'yi de yıkmak istemiyorum ama bununla ilgili size nereden bir olumsuz şey geliyor? Yani kimler sizi desteklemiyor ya da göz ardı edildiğinizi düşünüyor musunuz?
Bununla ilgili, bu planlamayla ilgili bizi arıyorlar federasyonlar arkadaşlar. Mesela bize diyorlar ki cumartesi günü 2'de. Yani Beşiktaş takımı cumartesi günü 2'de maç oynar mı? Diyoruz biz de doğal olarak. O zaman 4'te. 4'te de oynamaz. Oynar mı arkadaşlar cumartesi 4'te Beşiktaş takımı? Hiç gündüz maç oynamış mı?
Gündüz.
Yıllardır Beşiktaş'ın Anadolu'ya gittiğinizde bir takımın eğer ışıklarıyla ilgili sorunu varsa gündüz oynuyorsunuz.
Oynadılar hocam.
Onun dışında şimdi biz diyoruz ki hayır, biz bunu istemiyoruz diyoruz.
Geçtiğimiz sezonlarda oynadık İnönü'de de.
Bizim oyuncularımız gece maçı oynamaya alışkın diyoruz. O zaman cuma günü oynayın diyorlar. Cuma günü oynayın deyince biz de cuma günü oynamak zorunda kalıyoruz. Yoksa biz cumartesi olsun, pazar olsun istiyoruz maçlarımızı. Daha coşkulu seyircimiz gelsin istiyoruz. İnönü Stadı bizim mabedimiz diye başından beri biliyorsunuz.
Bunu sürekli söylüyordunuz.
Bu söylemleri hep söyledik. Ama artık bu sezon herhalde İnönü Stadı'na da çıkıyoruz. Onunla ilgili de çalışmalar var. Artık nereye gelir bilmiyorum.
Sizin gönlünüzden geçen ne? Nerede oynasa fark etmez misiniz Beşiktaş?
Yani sonuçta şimdi tabii ki Beşiktaş takımının İstanbul'da oynayacağı iki tane stat var.
Yani istediğiniz bir yer var mı?
Bir arenada oynayacaksınız. Karşıda Fenerbahçe stadında oynayacak.
Bir de olimpiyat stadı var.
Olimpiyat stadı bizim hiç düşünmediğimiz stat. Yani ambiyans anlamında, oradaki futbol oynama koşullarının uygun olmadığı anlamında inanılmaz rüzgar var ve çok soğuk bir yer. Stad olarak, ambiyans olarak çok soğuk bir yer. Biz kesinlikle ben yani başkanımızla bunları biz oturuyoruz. Hatta dün bile konuştuk. Bununla ilgili biz çeşitli planlar, projeler konuşuyoruz, değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu iki stat'tan bir tanesinde oynamayı planlıyoruz. Bir de ekonomik şey var biliyorsunuz. Ayağı var. O da bu iki stadın locaları var. Bunlarla ilgili gelirler var. Yani Beşiktaş'ın olmazsa olmazı bu iki stat'tan bir tanesinde oynamak.
Yine almıyoruz.
Hocam bir soru daha sorayım. Konumuzla alakası yok ama bugün Galatasaraylı oyuncu Melo'nun PFDK bir savunması oldu. Kesinlikle tükürmedim diye. Burada yöneticinin de Galatasaray yöneticinin Sayın Sedat Doğan'dı sanırım. O da açıklama yaptı. Biz futbolcumuza güveniyoruz. Onunla konuştuk. İnanın buraya eğer gerçekten bir tükürme olayı varsa gelmezdik dedi. Bu olaydan sonra Oğuzhan ve siz zan altında kaldınız mı ya da öyle bir şey hissediyor musunuz? Çünkü siz de Beşiktaş yönetimin haricinde biz de sohbet toplantısında Oğuzhan'a güveniyorum, ben futbolcuma güveniyorum. Tükürdü ve oyundan atıldı dediniz Melo için. Şimdi yarından itibaren gazeteler, tüm medya, herkes bunu yazacak. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben Oğuzhan'la birebir konuştum.
Değerlendirmeniz ne olacak? Evet.
Oğuzhan bu oyuncu sana tükürdü mü dedim. Evet tükürdü hocam dedi. Benim için de konu o zaman kapandı zaten.